Özellikle.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yirmi sekizinci dönem ikinci yasama yılı dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen yeni yasama yılı resepsiyonunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Kira uyuşmazlığında arabuluculuk uygulanmasına ilişkin bugüne kadar yirmi dört bin başvurunun yapıldığını belirten Bakan Tunç, yarısından fazlasının olumlu sonuçlandığını, anlaşanların sayısının anlaşmayanlardan fazla olduğunu aktardı. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'taki depremlere ilişkin soru üzerine Bakan Tunç, binaların hasar durumlarına yönelik çeşitli itirazlarda bulunulduğunu, yıkım kararlarının hızlı şekilde uygulanması gerektiğini söyledi. Bir alternatif model sunulacağını dile getiren Tunç, meclisimize farklı bir usul önereceğiz. Taslak olarak çalışmamız var. Bu çalışmayı paylaşacağız. Şu anda on bir ilde otuz bine yakın idari dava var bilgisini paylaştı. Yargı reformu strateji belgesi kapsamında bugüne kadar yedi yargı paketinin yasalaştığını hatırlatan Bakan Tunç, belgenin yüzde yetmişinin gerçekleştirildiğini açıkladı. Bakan Tunç, yeni insan hakları eylem planı da hazırlanacağını bildirdi.